Gözünü ondan ayırma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Bir sürü büyük şehirler göreceğiz. Söyleyemedim. Benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne olur abone olun ya. Ne olur ya.
Sana söz veriyorum. Her şey yolunda gelecek.
Arkadaşlar başladık. Şimdi uçuyorum. Oo, oho.
İndir silahını.
Arkadaşlar
Hey. Al şunu. Hadi bin.
binalara gideceğiz. Havuz parkına gideceğiz ha. Dur inin ya.
Yok aslanım, sakin ol.
İnin.
Seni tuttuk. Hadi yavaş yavaş.
Bunu tut çıkarım.
Her şey yolunda gelecek.
Oh, havuza girdim. <laughs> Arkadaşlar. Oha, bir büyük şehir var, gidelim.
Kaptan yakında bitecek.
Arkadaş burada bu binaya baksana, bu şehir çok Amerika galiba.
Oturduğumuz
Güzel ama ya Amerika.
Anlaşılan yarım saat.
Oha! Uçak pisti var arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun çok güzelmiş. Bu oyunun linklerini koyuyorum aşağı.
Nerede olmamız gerekiyor? En iyisi 91 metre.
Tıklamayı unutmayın.
Efendim bir Somalili çıkarıldı. Hücum bot buraya geliyor.
Arkadaşlar çok yüksek.
Ya yüksek zaman.
Aa, dur dur dur. Hayır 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 hayır, dur.
Halliburton, Bugsy.
Dur dur lan, dur dur. Aa aa aa, dur dur ya. Zıplayacaktım ha. Arkadaşlar buraya şey yapalım mı?
Öyle indir. Tamam şöyle.
Buraya kuyu yapalım mı arkadaşlar?
Burada dur.
Niye aklıma geldi ki? <laughs> Ağzına yazdı.
İçeri geçelim ve elinize bakalım.
Dur bir kuyu yapayım abi.
Yaşlılar nerede?
Onu sonra konuşuruz. Bu taraftan geliyoruz. O köprüden geçelim. Boş ver.
Köy yapayım mı arkadaşlar buraya?
Gidelim. Tam burada dur.
Köy yapayım. Oha.
Gri korsanlardan biri gemide. Sancakta bir helikopter hangarında.
Oha ne lan? Arkadaşlar.
Bekle. Tam orada.
Arkadaşlar.
Yaşlılar nerede?
Elimde şu var, bari kuyu yapayım.
Yakında burada olacaklar. Sakin ol. Seninle ilgileneceğiz.
Arkadaşlar çok iyi oluyor kuyu bence. Arkadaşlar şimdi
Kaptanınız ne yaptığını biliyor. Şimdi paranızı alacaksınız.
de arkadaşlar kuyu yaptık. Ya yo yo, bu havuz sayılır. Havuz evet abi. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok güzel. Dün Luna Park'a gidelim mi? Oyunda Luna Park vardı. Ben bir kere oynadım. Ay çok.
Abi Luna Park yokmuş oyunda lan.
Işık çok fazla.
Baktım bir.
Bir şey görünmüyor.
Belki vardı lan.
Filikayı görüyoruz.
O kadar ciddi olmayalım vardı belki.
Tüfek çekişi başlatacağız.
Başka yollarda.
Filikayı kullanan kişiye yerinde kalıp devam.
Tek kötü yanı ne biliyor musun? Hep şey. Hep aynı binalar. İnsan bir ayrı bina. Ha bu. Bura ayrı bina. Arkadaşlar bu ne? Yok artık. O ne? Abi. Yok artık. Vallahi yok artık. Aa dur. Havuza düşelim. Dur havuza sünger koyarsak ne olur?
Şu anda atış yakaladı. Bir hedef görünüyor. İkisi görünmüyor. Filika çekiliyor. Hızımız 5 kilometreye kalmış.
Oyunun linklerini koyarım kesinlikle.
3 hedefe ve temiz atış bulmalıyız.
Bir de indir. Arkadaşlar dur.
Sabit tut. Şunu sabit tut. Tutuyorum.
Sünger bulayım. Sünger, sünger, sünger. Abi sünger. Lan sünger bulamıyorum. Aa buldum, bu mu? Bakın bir. Dur.
Hey! Sen sadece dediklerin gibi tişörtü giyiyorum. Bana bak.
Sünger değil.
Bir daha kımıldarsa vururum onu, tamam mı?
Direkt şekercisine. Sünger bulalım. Sünger, sünger, sünger.
Tercümesi nedir?
Sünger neredesin oğlum? Yok. En son nereye bakıyoruz? Bu oyunda sünger yok galiba. Evet yok. Arkadaşlar tarla yapalım mı? Yok ya yok.
Yüksek hızda manevralar filikanın üzerine büyük dalgalar gönderiyor efendim.
Arkadaşlar bu linkini tek oynuyordum ben. Şimdi binaları gezeceğiz arkadaşlar. İşini gezeceğiz binaları. Arkadaşlar biraz ses geliyor yani özür dilerim. Lan o ne? Dur. O çok iyi. Aç şu kapıyı bak. Sinir oldum ya. Bu ne?
Yavaşlayın. Daha kötü yapıyorsunuz.
Lan bu ne?
Oynuyor bunlar. Düz tutamıyorum.
Lan bu ne ağzını açayım? <laughs> Abi oyunda ne yapmışlar?
Ol biraz.
Asansör yapma.
Çeneni de şunu kullan. Düz tutamıyorum.
Ama asansör yapamazlar çünkü bu diye ben bozarım bu asansörü.
Amerikan gemisi. Cevap ver. Alfa Yeşil, Bravo ve Charlie Kırmızı.
Dur ya böyle sıkalım.
Nişan al. Koordinatlar 080.
Amerika donanması. Çok dalga var.
Alabama filika, ben arabulucu.
Arkadaşlar biliyorum eğlenmiyorsunuz ama oyunu siz oynayarak eğlenebilirsiniz. Ücretsiz de ben indirdim dedim arkadaşlarım lütfen. Arkadaşlar çok Uy arkadaşlar. Oha yüksek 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 abi yok yüksek. Kaç bina var oha.
Ne yapıyorsun?
Aileme.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna ben sandım küçük bir bina. İşte küçük bir bina değil. Abi çok güzel. Dur buna girelim bir de.
Yeşil, iki kırmızı var.
Mavi. Ah.
Bana mesafeyi söyle.
Oha tam oraya koyalım.
220 metre. Hala 129 metre uzakta.
Hatta çok özür dilerim sizi eğlendiremiyorum ama siz oynayarak eğlenebilirsiniz. Ya dur ya ben niye kapıdan giriyorum? Kırarım. Game Mode 1'deyim sonuçta. Game Mode 1. Oo adamsın.
Cevap ver.
Adamsın oğlum.
Donanma cevap ver.
Abi. Oho, abi.
Konuşmak istiyorum.
Ben buna sıkarım. Ben buna sıkmazsam.
İşareti yeşil. Bravo kırmızı.
Uy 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 uy.
Alabama filika. Arabulucu konuşuyor.
Dur buraya geçelim.
Lideriniz helikopter hangarında yaşlıları bekliyor.
Uy uy uy. Abi. Abi 2 saat sürdü sıkalı.
Yaşlılar nerede?
Allah'ım.
Yaşlılar nerede?
Ya. Abi çok güzel bu oyun.
Amerika gemisi. Cevap ver.
Bu oyunu kesinlikle koyacağım linklerini. İndirin oynayın.
Bu ne böyle? Ne yazıyorsun? Hey dur. Orada bir şey oluyor. Sanırım kavga ediyorlar.
Arkadaşlar üstte açık bir bina bu.
Dur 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 dur.
Sesi alalım. Cal, bana solda üçüncü ekranı ver.
Durdur onu. Durdur dedim.
Arkadaşlar buna
Durdur.
böyle yapacağım.
Durdur dedim sana.
Amerika'yı bozacağım. Lan Amerika seni bozmazsam ben. Mersin böyle değil arkadaşlar.
Alabama filika, arabulucu konuşuyor.
Bildiğiniz gibi. Böyle büyük binalar yok.
Rehineye zarar verirseniz anlaşma olmaz.
Yık lan yık. Adaletçi yık. Adaletsizsiniz Amerikalılar. Niye milletin gibi? Normal yaşamıyorsun.
Alabama filika, rehineye zarar verirseniz anlaşma olmaz.
Ağzınıza. Oha.
Anlıyor musun?
Oha. 2 saatten önce düştüm arkadaşlar. Bu oyunu kesinlikle koyuyorum. Siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Abi kuyu bir... Aa, kuyu ne lan? Bu şeydir. Dur buraya kıralım. Bu adını unuttum arkadaşlar.
Kaptan Phillips, beni duyuyor musun? Kaptan Phillips, beni duyuyor musunuz?
Görünüyor efendim. 155, 64 metre 155 tamam.
Abi, abi, ab, aldım.
Çekişi hızlandı.
Arkadaşlar bunu odunu kırayım da böyle havalı gözüksün.
Nefes alıp gözlerini bağla.
Görüyorsunuz.
Kapat çeneni!
Odun olmayınca daha bir havalı oldu. Havada durdu ya arkadaşlar.
Nefes alıp gözlerini bağla.
Abi çok güzel bu oyun. Baba baba boyulurum arkadaşlar.
Üzerine ateş et. 135 metre. En iyi mesafeden 44 metre uzakta. Alfa yeşil, Bravo ve Charlie hala kırmızı. İki kırmızı var.
Abi.
Gözünü bağla.
Abi. Abi muhteşem oldu lan.
Sadece elleri kaldı. Sen daha çocuksun. Silahını indir ve ellerini havaya kaldır.
Ay arkadaşlar çok iyi ya bu oyun. Bu oyun aç.
Yok mu?
Ay. Ama asansörüm niye yok bunun?
Anlıyorum, seni seviyorum. Seni seviyorum yani. Tatlım, seni seviyorum.
Dur zıplatıcı zıplatıcı.
O da senin yanında değil mi?
Arkadaşlar şimdi sapa alacağız. Dur lan.
30 metre. En iyi mesafeden 108 metre uzakta.
Zombilerle kapışalım.
İki kırmızı. Atış yok. Hala Hedeflerin görünmesi yeşil olmasını istiyorum.
Lan bekleyin, savaşa geliyorum lan. Hepinizi döveceğim savaşta.
Onu öldürme. Öldürme dedim.
Zombiyi aldım.
Geliyor biliyorsun. Paramızı alacağız, tamam mı? Siz var ya ikiniz de salaksınız. Kimsenin geldiği yok, tamam mı? Alfa yeşil, bravo yeşil, iki yeşil, bir kırmızı.
Arkadaş bu ne? Bu değil değil.
30 metre kaldı.
Lan bana başka bir şey var adını.
Bu iş bitti.
Aa, gel lan. Ne oldu? Ya.
Öldürecekler.
Bütün dünyayı zombi kaplayayım da Amerika görsün halalisi.
Yeşil, kırmızı. Temiz atış yok. O sesi görüntü istiyorum. Efendim onu vuracaklar.
Ana. Ya abi yanıyorlar. Başka bir şey bulurum.
Silah çekildi. Çekişi durdurun. Anlaşıldı.
Yanmayan bir sürü şey var.
Çekişi
Ya bitti mi yani? Aa, Creeper'lar dünyayı ele geçirdi. Creeper'lar bildi. Aa bak gördüğünüz gibi saldırıyorlar böyle etraf. İnsan bir insan gördüğü gibi patlayın. Patla. Va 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 va. Patlasın bütün zor. Öldünüz siz Amerika. Oğlum baksana Amerika'ya, Amerikan hale geldi.
Şimdi Amerika'nın kurtarıcısı olacağım. Değilim de. Oyunda olacağım. Aslında bura Mersin. <laughs> Mersin olsun abi. Amerika'yı kurtarmam ben. Ro! Ben Mersin kurtarıcını evet. Al lan sana. Kellenden yersin. Al. Kellesinden yedi mi? Bu. Kafasından tam yedir. Patlayın hadi patlayın. Patla patla patla. Oy.
Sizi buradan çıkarıp evinize götüreceğim.
Patla lan. Evet. Patla. Patlayın pres. Ala la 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 la. Ala la la la. Ala dünya patlasın dünya.
Gözünü
Pat. Oğlum Amerikan hale geldi. Öldürürüm. Dur lan. Bekleyin, adaletsizliği kavuşturacağız arkadaşlar.
Buradaki arkadaşlar.
Bunlar şeyini yakın da görsünler.
Sadece oturun.
Bizimle adaletsizlik olmamalı.
İyi misin?
Görün lan ölün. Amerika ölsün. Yoldan araba geçerken ölsün amına. Yolda araba geçerken ölür.
Buna dikkat edin.
Yolda araba geçerken şey olsun. Lava çarpsın araba yansın patlasın ölsünler. Yeter, adaletsizliği kavuştururuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arkadaşlar size her gece gösterden geçiyor.
Bu kadar dünyayı yakar mı eğer adaletsizliği böyle kavuştururlarsa?
Darbeye bağlı yaraları var. Şu anda şokta.
Yanın lan yanın. Bütün dünyayı yakacağım. Arkadaşlar bekleyin lan.
Amerika'ya hiç gerek yok. Ben buna teslim edeceğim.
Bekleyin, bütün şehri yakacağım, bekleyin.
Arkadaşlarımı vurdunuz mu?
Kaptan Phillips özgür. Bütün arkadaşların öldü. Artık bitti. Şimdi Amerika'ya gidiyorsun.
Korsanlık yaptığından şüpheleniliyor. Şimdi sana haklarını okuyacağım. Sessiz kalma ve hiçbir ifade vermeme hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir.
Kaptan Phillips, lütfen gelin. Oturun. Travma vakası. Ben Şef O'Brien, sizinle ben ilgileneceğim. Lütfen.